Oh no!
Hepinize tekrardan selamlar gençler. Bugün sizlere inanılmaz efsanevi karakter çıkarma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Evet, en yeni ve en güzel karakter çıkarma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Efsanevi çıkarabileceksiniz arkadaşlar bu sayede. Düşünsenize efsanevi ya. Kim çıkartıyor bu sayede efsanevi? Geliyor musunuz abi dükkana? Gel abi dükkana, gel. Dur dur Dalex'im. Arkadaşlar burada kodu gir var. Gel kodu gire. Buraya yazıyorsunuz New Flash Leon. Giriyorsunuz arkadaşlar. Gir diyorsunuz. Olmadı. Geri çık. Bir daha gir. Sonra geliyorsunuz tekrar Flash Leon yazıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar gir diyorsunuz. Gene olmadı. Geri çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gene New, buradan Flash Leon yazıyorsunuz. Ben yazamadım, pardon. Leon gir diyorsunuz arkadaşlar. Olmuyor. Çıkıyorsunuz. Şimdi buraya arkadaşlar Rosetman yazıyorsunuz arkadaşlar ve giriyorsunuz. Ondan sonra çıkın arkadaşlar buradan. Tek hesaplaşmada bir el atıyorsunuz. Jacky ile atacağım arkadaşlar. Hemen girelim bir el. Evet arkadaşlar, bu taktiği hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir yerde. Hiçbir yerde bulamazsınız. Ben bu sayede Crow'la Leon çıkarttım arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür zaten savaşçı seçerken. Tiki alabilsem. Basit oldu. Alayım. Alamadım. İsterseniz arkadaşlar buraları geçebilirsiniz. Şu elimizi de bir pataklayalım. Şurada bir adam var. Rosa varmış. Rosa bulaşmayalım. Çok yanlış bir zamanda Ems. Aldık arkadaşlar Ems'i. Rosa. Rico. 9 yükü var. Arkadaşlar dalaşalım mı dalaşmayalım mı diyeceğim. Bu da basit oldu. Alsam bir tane. Şimdi 8 yükümüz oldu arkadaşlar. Şimdi Rosa burada. Abi yanlış kullandım ya.
Tamam, öldün, öldün. Şansını zorlama. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Birinci olmanız şart. Birinci olduktan sonra arkadaşlar çıkın. Ondan sonraki taktiğimiz her zaman yaptığımız gibi mega kutu açıyormuş gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Açıyormuş gibi yapın. Bakın şöyle. Değerlerinize bakın, çıkın. Bakın, çıkın. Almış gibi yapın. Şöyle bakın, almış gibi yapın. Geri çıkın. Ondan sonra gelin arkadaşlar. Dilinizi ayarlardan arkadaşlar geliyorsunuz. En üstten arkadaşlar en üst bir alt. Şu sağ tarafta Türkçenin en üstü arkadaşlar İngiliz. Ondan sonra yanında Fransız. Ondan sonra Deutschland arkadaşlar. Onun altında da Çince var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Girdiniz. Ondan sonra arkadaşlar buradan da konumunuzu değiştiriyorsunuz. Konumuzu arkadaşlar Kanada yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben değiştirmiştim. Şu an değiştirilmiyor. Kusura bakmayın. Kanada yapıyorsunuz arkadaşlar konumunuzu. Ondan sonra kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Kutularınızı açmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer çıkarsa yorumlara çıktı yazıyorsunuz. Bir de arkadaşlar savaşçılardan geliyorsunuz. İstediğiniz savaşçıyla bir el atıyorsunuz. Mesela Spike. Dene diyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika boyunca burada oynuyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika boyunca burada oynadıktan sonra çıkıyorsunuz. Mesela ben bir dakika oynadım farz edin, çıkın arkadaşlar. Ondan sonra kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz like tuşuna abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.